Belediye Başkan Vekilim, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli yöneticileri, basınımızın kıymetli temsilcileri, değerli meslektaşlarım ve kıymetli misafirler. Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmişinci yıl dönümü kutlamalarına hoş geldiniz.
Sayın Garnizon Komutanım, Belediye Başkan Vekilim, değerli, değerli değer, e, daire amirleri, çok kıymetli Kapaklılar, kıymetli basın, son derece şerefli bir görevi canı pahasına yerine getiren sevgili meslektaşlarım. Bugün Türk halkının sevgi ve güvenini kazanmış demokratik hukuk devletinin Atatürk ilke ve inkılaplarının ve laik cumhuriyetin teminatı olan Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmişinci kuruluş yıl dönümü sizlerle kutlamaktan büyük gurur ve mutluluk duyduğumuzu belirterek hepinize hoş geldiniz diyor, en içten saygılarımı sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Polisler. Hayırlı uğurlu olsun.